Hepinize selamlar Merseyside Sport takipçileri. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Karşınızda Kıvanç ve ben varım. Ee, merhaba Kıvanç, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba Berk, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evet, bugün yine Premier Lig haftasının e, sona ermesinden sonra Premier Lig haftası ile ilgili genel değerlendirmelerimizi yapacağız. Kıvanç'ın hazırladığı notlar üzerinden yine ilerleyeceğiz. O bize konu başlığını söyleyecek. Biz de aktarmaya çalışacağız. Evet, istersen programımıza başlayalım Kıvanç.
Tamamdır. İlk olarak e, Cumartesi günü oynanan Manchester Derbisi'nden bahsedelim istersen. Manchester United Manchester City maçından.
Tabii. Tabii bahsedelim.
Kısaca ben bahsedeyim istersen öncelikle.
Tabii ki.
E, bence seyir açısından haftanın en kötü maçı olabilir. Yani izlerken gerçekten arkadaşımla izliyordum bir maçı.
Kesin.
Çok sıkıldık yani. Ne oluyor falan dedik.
Haklısın.
Ben bunu öncelikle şeye bağlıyorum. E, Manchester United üç tane defans orta saha oyuncusuyla oyuna çıktı, sahaya çıktı. Yani tam hepsi altı numara olmayabilir ama defansif yönleri daha önde olan oyuncular.
Evet.
Kim bunlar?
Evet.
Pogba, Fred ve McTominay.
Evet.
E, Manchester City'de iki tane öyle tam anlamıyla defansif oyuncu da sahaya çıktı. Onlar da Rodri ve Fernandinho. Ben biraz buna bağlıyorum. Orta sahada e, yaratıcılık çok azdı bence. Yani en yaratıcı oyuncu iki takıma baktığın zaman Kevin De Bruyne. Yani e, kalitesi tartışılmaz zaten ama ya orta sahada bir farklılık bayağı şeylere yol açtı aslında.
Evet.
Yani iki takım da kaybetmemek için oynadı ama anlamadım neden kay- kazanmak istemediklerini. Çok kritik bir maç. Üst sırayla puan farkı açıldı. Ya tabii bu hafta açılabilir de açılmadı aslında diğer maçlara baktığımızda.
Çok açılmadı.
Ya ben evet, açılmadı ama riskliydi.
Yani evet, açılabilirdi. Daha fazla açılabilirdi ama.
Ben anlamadım çok fazla bu kadar kapanmalarını. Senin de görüşünü merak ediyorum.
Tamam. Ben Manchester United Manchester City maçı ile ilgili hemen görüşlerimi söyleyeyim. Şimdi e, iki takım da senin dediğin gibi kaybetmemek için oynadı resmen. Seyir zevki çok düşük bir maç izledik. Yani Solskjaer'in bence e, bu maçta büyük bir ders çıkarması var. Hiç beklenmedik. Premier Lig'de devam eden o üstün formunu bir anda Leipzig maçında e, Avrupa Ligi'ne düşerek bitirdin. E, Avrupa Ligi'ne düşerek bitirdin ve e, Premier Lig'de çok zor bir maç haftasına girecektin. Ona rağmen e, inanılmaz mağlubiyet aldın. Manchester City maçında da hiç senin de dediğin gibi zevkli olmayan bir futbol gördük. Bu zevkli olmayan futbolun arkasında Manchester City'nin de tabii payı var. Onlar da e, son haftalarda olmadığı gibi, yani Burnley maçında, işte e, Fulham maçında olmadığı gibi, olduğu gibi bize seyir zevki yüksek maç izletmediler. Tabii bunun taktikle alakası olduğunu düşünüyorum. Sen de onu düşünüyordun büyük ihtimalle. Manchester City'nin e, kurgusunda Fernandinho ve orta sahada Fernandinho ve e, şeyi gördük, Rodri'yi gördük. Fernandinho'nun olmasının sebebi normalde bu, bu sezon içinde, geçen sezon da çok oynadı. Stoper bölgesinde gördüğümüz bir oyuncuydu. Yani e, Pep Guardiola'nın orada denediği bir oyuncuydu ama bu Manchester tabii
Evet. Ama şöyle araya gireyim. Hep e, Fernandinho stoper'de şey zorunluluktan oynuyordu. Bu sene öyle bir zorunluluğu yok. Laporte bile yedek.
tabii Evet, Laporte de yedek.
O yüzden orta sahada oynaması normal.
Laporte'un hatta sakatlık dönemi olmuştu. Evet.
Hı hı.
Stones falan, bu Stones oynamıştı hatta. Yani Fernandinho'nun oynatılmasının sebebi, evet, İlkay Gündoğan oynamadı, yedekteydi. E, bir hamle oyuncusu olarak kenarda durduğunu düşünüyorum. Manchester bu maçta çok iyi oynamadı. Keza e, Manchester United'da bu maçta beklediğim, hani benim e, geçen seneki City maçındaki iki sıfır alınan galibiyet gibi bir performans ortaya koyamadı. Dediğim gibi işte bu iki takımın da kontrollü oynamak istemesinin sebebiydi. E, Manchester United özellikle bence öne çıkan City ataklarında zaten her maçta en azından kötü oynasalar bile karşımıza çıkan Kevin De Bruyne, e, Rodri ortaklığıyla Manchester City'nin ataklarında e, Manchester United'ın bek performansı çok öne çıktı. Sen de takdir edersin ki. Yani özellikle e, Luke Shaw için bu payı söylemek gerekiyor. Luke Shaw harika bir e, savunma bek performansı gösterdi. Ara sıra hücuma çıktı ama e, Wan-Bissaka'yı da söylemek lazım. Her maç zaten e, on birde gördüğümüz bir oyuncu. Yani Manchester United'da bazı performanslar öne çıkarken yine sınıfın altında kaldı. İki maçtır bu, bunu söylemek doğru olur ama Manchester City için de ben çok büyük bir kayıp olduğunu düşünmüyorum. Keza United için de öyle ama e, bu maç iki takım için de zaten maç eksiklikleri de var ikisinin de. Yani çok zirveyle uzaklıkları yok. Senin dediğin gibi Tottenham maçıyla birlikte onlar puan kaybetti ya.
Evet.
Yani artık evet, Liverpool'da puan kaybetti.
Liverpool'da
O yüzden zirveyle e, yakınlıkları hala sürüyor yani yetişebilirler. Onun dışında dediğim gibi çok zevksiz bir maç oldu. Ben beğenmedim her iki takıma da. E tabi bu önümüzdeki haftalar nasıl yansıyacak göreceğiz. Manchester United'ın e, yine çizilmiş bir oyun planı olmadığını gördüm ben bu maçta. E, bakalım yani sabit bir fikir vardı Solskjaer'in kafasında, öyle söyleyeyim. Guardiola'dan da ben şaşırdım niye böyle bir oyun oynatıyor diye. Yani istersen e, başka ekleyeceğim bir şey var mı Manchester United Manchester City maçı ile ilgili, yoksa geçelim mi?
Ya açıkçası çok söyleyeceğim bir şey yok. Ben sadece on birlerde e, City'de şeyi görmek isterdim açıkçası. Bernardo Silva'yı orta sahada görmek isterdim. Ama hoca daha defansif bir kurguyla sahaya çıkmış.
Evet.
Onun da diyecek bir şeyimiz yok. İstersen sıradaki maçımıza geçelim.
Evet.
O da Everton-Chelsea.
Evet. İstersen sıradaki konuya geçelim. Tamam.
Everton-Chelsea. Ya Everton, ben e, o maçla ilgili bir şey söyleyecek olursam Everton savunma hattı gerçekten çok eksikti.
Tamam.
İki beki de yoktu. Ve savunma dörtlüsünün dördü de stoperdi.
Evet.
Yani bu bir takım için çok kötü bir şey. Tabii aslında biraz ilk gol attıktan sonra avantajı geçmiş olabilir fark ettiysen. Çünkü Chelsea ikinci yarıda hiç pozisyon üretemedi neredeyse. Yani şut bile çekememiş olabilirler.
Evet.
Tam emin değilim eksikten.
Evet.
Chelsea'nin bu kadar zengin bir hücum hattı varken bence yani rakibin savunması ne kadar iyi olursa olsun en azından bir gol bulması gerektiğini düşünüyorum ben. Everton'da hak ettiği bir galibiyet aldı açıkçası. Ee,
Hı hı.
o yüzden ya benim yorumum bu. E, güzel, ya bu da aslında çok zevkli maç değildi pozisyon bolluğu açısından. Ama bence Everton iyi bir galibiyet aldı.
Evet. Evet.
Senin düşüncen nedir?
Tamam. Ee, ben bu maçta e, Everton ve Chelsea tarafında da bir sürü eksik vardı. Bir sürü dediğim yani aslında bir iki eksik vardı ama maçın kaderini değiştirebilecek türden eksiklerdi. Everton'da James Rodriguez'in yokluğu, Chelsea'de e, şeyin yokluğu, e, evet yokluğu, Ziyech'in yokluğu ile birlikte her iki takımın da hücum anlamında sınırlandığını gördük bu maçta.
Altı. Evet. Yeah.
Zevksiz oluşunun da bir sebebi bence bu. Özellikle James Rodriguez'in olmayışı Everton'ın o hücum varyasyonlarında Alex Iwobi ile birlikte işte e,
Luca Digne'i de katarım ben buraya. Onun eksikliği.
kesinlikle Lucas Digne'nin de olmayışı da etkili. Lucas Digne'nin de olmayışı etkili ve o yüzden e, Everton son maçlarda Godfrey ve Holgate'i birlikte kullanmayı deniyor ve Godfrey'i özellikle bek performansıyla öne çıkartan, özellikle savunmada bek performansı öne çıkartan sebeplerden biri de bu. Yani Lucas Digne'nin olmayışı Everton'ın geride birazcık daha temkinli oyun oynamak istemesi. Yani onun dışında e, ben senin de dediğin gibi bu maçta ben de çok zevk almadım ama e, Everton'ın oyun stili olarak yine aynı şekilde e, orta sahada iki merkez oyuncu Doucouré ve Allan'la birlikte gelmek isteyişini gördük. James Rodriguez'in olmayışıyla Sigurdsson oynadı. Bence maçın da yıldızıydı. Penaltıyı da e, gole çevirdi.
Evet.
Yani sen de öyle düşünüyorsun herhalde. E, Sigurdsson. Alex Iwobi'nin performansını beğendim dediğim gibi. Son haftaların yükselen performansı yükselen yıldızlarından biri. Fulham maçıyla başladığı o efsane formu. Ben çok beğeniyorum son haftalarda. E, Calvert-Lewin e, yani Sigurdsson'la birlikte maçın yıldızı diyebilirim. Calvert-Lewin'i de ekleyeyim. Çünkü penaltıyı yaptırdı. Hatta bir tane daha penaltı kazandırdı takıma. Orada e, hakem vermedi sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Doğru bir karardı. Offside olduğu gerekçesiyle. E, yani Calvert-Lewin'i de sayabilirim. Yani Everton'ın oyun kurgusu aynıydı. Toplu e, Sigurdsson, yani her ne kadar James Rodriguez olmasa da Sigurdsson ayağıyla aktaralım. Ve Richarlison da Iwobi'nin yardımıyla bir şekilde golü atalım. Lewin de tabii içinde. Chelsea'ye baktığımız zaman Kai Havertz'in döndüğünü gördüm Kıvanç. Kai Havertz'i bu maçta izledik. Ee, belki de Chelsea'de transferler...
Bence çok formsuz.
Evet, onu diyecektim. İstersen onu sen yorumla.
Ee, yani en pahalı aldıkları oyuncu şu an takıma en az adapte olan oyuncu konumunda. Ama bu tabii şey değil. Böyle gidecek anlamına gelmez. Havertz'te müthiş bir potansiyel var. Ve bu yıl olmaz belki ama önümüzdeki sene çok farklı bir Havertz görebiliriz.
Evet.
Ben performansının artacağını düşünüyorum kesinlikle ama şu döneme kadar çok formsuzdu.
Evet, haklısın. Yani Havertz gerçekten yüz milyon alınan bir oyuncu. Yani yüz milyonu aldın ve şu ana kadar yaptığın transferler içinde işte Ben Chilwell'i aldın, Thiago Silva'yı aldın, Kaleci Mendy'yi aldın, Timo Werner'i aldın ve son olarak herhalde yanlış hatırlamıyorsam son transfer Kai Havertz yüz milyon euroya aldın ve gerçekten içinde en verimsiz olan oyuncu ve en düşük katkıyı veren oyuncu skor olarak da. Yani bu maçta zaten performansını beğenmedim.
Havertz seksen milyon.
O form seksen milyon doğru, evet. Formsuzluğunu sürdürdü, onu söyleyelim. Ee, Chelsea orta sahasında yine geçiş oyunlarını kolay yapan bir Chelsea gördük. Ama onu skora yansıtamayan bir Chelsea gördük. Özellikle sağlam bir N'Golo Kante'nin e, bu maçta hücuma katkısının nasıl üst düzeyde olduğunu gördüm ben. E, Timo Werner, Giroud e, ve Kai Havertz zaten ileride üçlü. Giroud'un yetersiz performansı vardı. Beğenmedim onu. E, onun dışında e, yani Everton birazcık daha dominant bir oyun sergiledi ama yine dediğim gibi zevksiz bir maçtı Kıvanç.
Evet. Ben de katılıyorum sana. İstersen e, tam maç değerlendirmesi olmasa da kısa bir Arsenal'den bahsedelim.
Tabii ki de, tabii de tamam, istediğin gibi olsun.
Yani Arsenal için bence çanlar çalıyor diyebiliriz Arteta için.
Evet.
E, dün de şeyi okudum.
Evet.
Kaan Kural'ın bir tweetini okudum. Ona şey diyordu. Big Six'ten Deep Six'e düştüler diye. Ya ger- gerçekten e, kötü gittiklerini söyleyebiliriz.
<laughs> Evet, doğru, doğru.
Ve çok da duracak gibi değil açıkçası. Ben sezon başı çok beğeniyordum aksine Arsenal'de. Community Shield ve Sheffield United maçında ben çok beğenmiştim Aubameyang özellikle.
Evet.
Ama hem Aubameyang'ın performansı hem Arsenal'in performansı gün geçtikçe düşüyor. Sen de ne diyeceksin Aubameyang ve Arsenal için?
Tabii söyleyelim. Şimdi Arsenal gerçekten senin dediğin gibi sezona çok iyi başladı. Harika bir e, Community Shield, Liverpool zaferi, ondan sonra lige harika bir Fulham maçıyla açış, adeta restale döndürdüler. E, aslında herkesten, saha içindeki herkesten verim alınabileceğini Arsenal ve Arteta gösterdi. İşte ondan sonra ikinci haftada da Sheffield maçı mıydı, e, West Ham maçı mıydı sanırım. Seyircilerimiz düzeltebilir. Onda da iki golle alınan bir galibiyet. E, yine performanslarını çok beğenmiştim ve Lacazette'le Aubameyang özellikle öne çıkmıştı. Yalnız e, United maçından sonra, United maçında da şansa tabii Pogba'nın bir hatasıyla penaltı kazandılar. Onu e, gole çevirdiler. Ondan sonra Arsenal'in sürekli e, yatay bir grafikte izlendiğini görüyoruz. Neden? Arsenal'de bir kere e, senin de geçen hafta bana sormuştun bir soru olarak. E, Lacazette ve Aubameyang'ın formsuzluğu.
Evet.
Bunlar e, bir kere Arteta yeni bir formasyon deniyor. İşte tam tersi olarak e, Lacazette'i kenarda deniyor. Aubameyang birazcık daha içe doğru kat ediyor. O yüzden e, bunun da yan etkileri var. E, bu maçta mesela ben Arsenal'de e, hiçbir verimlilik göremedim ileride. Willian'ın çabaları dışında gerçekten maç özelinde konuşursa ufak bir giriş yaparsam. E, onun dışında gerçekten hatta Xhaka, yani belki Arsenal'de bu sezon içinde beğendiğim nadir futbolculardan biridir bu haftaya kadar baktığımızda. Maç içinde çok iyiydi. Yine harika bir Rodri tarzı oyun kurucu pozisyonunda e, topu ikinci bölgeye taşıyan bir oyuncu rolündeydi. Ama bu rolünü o kırmızı kart görene kadar sürdürdü ta ki.
Çok gereksiz bir hareket.
Yani o zaten çok çok gereksiz kart ve ben e, ufak bir değerlendirme yapacağım orada. Nedenini söyleyeyim mi sana? <laughs> Pepe'nin de kırmızı kart görmesiyle Leeds United.
Ben de aynı şeyi sana söyleyecektim.
He. Orada ortak düşünmüşüz bak. Leeds United maçında yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben burada iki tane. Bir kere Pepe orada gereksiz bir kırmızı kart görmüştü. Şimdi iyi, iyi bir maç oynarken. Burada da aynısını bize şey Xhaka gösterdi. Çok iyi bir maç çıkarırken belki de yeneceksin maçı. Dak, maçın mesela daha kırk kırk beş dakika falan var yani. Maçı kazanabilirsin. Niye kırmızı kart görüyorsun? Gereksiz. Acilen bence bir e, taraftar olarak nacizane Arteta, <laughs> e, Mikel Arteta duyuyorsa tabii. E, Arsenal'in bir psikoloğu vardır eminim ama psikoloğa ihtiyacı var Kıvanç. Bu net yani. Yani bu kadar gereksiz bir şekilde maç verilmez.
Hmm.
Yani son haftalarda zaten alınan kötü sonuçlar ve rezil bir oyun. Yani hücum hattının çok kısır olması zaten. E, orta sahada da Partey'nin geri dönüşü çok bir etki yaratamadı. Orada da bir verim alamadılar. Şimdi Elneny denedi orta sahada. Elneny de çok iyi oynayamadı. Yani bakalım Arsenal'de hücum hattında sıkıntılar yaşadık derken orta sahadan da patlayacak gibiler. Ben Arsenal taraftarlarının yerinde olsam gerçekten çok üzülürdüm şu anda. E, bir an önce toparlanmaları gerekiyor Kıvanç.
Evet. Evet, belki ilk partimizi burada kapatalım. İkinci part görüşmek
Tabii kapatırız. Görüşürüz.